Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde ılıman okyanusal iklimi inceleyeceğiz. Ilıman okyanusal iklim orta kuşakta kırk ve altmış derece enlemleri arasında özellikle karaların batı kıyılarında etkili olan bir iklim arkadaşlar. Nerelerde görülmektedir ılıman okyanusal iklim? Batı Avrupa'da, Kuzey Amerika'nın kuzeybatısında, Güney Şili'de, Doğu ve Güneydoğu Avustralya'da etkili. Neden buralarda etkili? Öncelikle adında okyanus geçiyor dikkat ederseniz. Yani nemlilikle, yağışla ilgili bir iklim arkadaşlar. Bu okyanus kenarında olmakla ilgili. Dolayısıyla bu bölgelerde bu iklimi oluşturan en önemli faktörlerden birisi batı rüzgarları arkadaşlar. Batı rüzgarlarının etkisiyle bu iklim oluşuyor. İkincisi de sıcak okyanus akıntıları bu iklimi daha ılımanlaştırıyor diyebiliriz. Yani hem batı rüzgarları hem denizellik okyanus kenarında olma hem de okyanus akıntıları bu iklimi şekillendirmiştir diyebiliriz. Ülkemizde Karadeniz kıyılarında da görülüyor arkadaşlar. Yani Karadeniz iklimi olarak bildiğimiz iklim aslında bir okyanusal iklimdir. Yani onun bölgesel hali diyebiliriz ülkemizdeki Karadeniz iklimi için. Yazların serin, kışların e, ılık geçtiği bu iklimde tam anlamıyla yaz ve kış koşulları yaşanmıyor arkadaşlar. Yani tam anlamıyla bir serin iklim diyebiliriz ılıman okyanusal iklimi için. Yıllık sıcaklık farkları on on beş derece civarında. E, bu iklimde nem oranı yüksek olduğu için çok büyük sıcaklık farkları da görülmüyor. Yıllık yağış miktarı bin ila bin beş yüz milimetre arasında değişiyor ve yağışların e, özellikle oluşmasında batı rüzgarları etkili. En fazla yağış kışın ve sonbahar aylarında düşüyor. Yağış rejimi düzenli. Grafiğimizi incelediğimizde gördüğünüz gibi Ocak, Şubat ve Aralık aylarında yağışın yüksek olduğunu, yine sonbahar aylarında yağışın yüksek olduğunu görüyoruz. Eylül, Ekim, Kasım ayları gibi. Ve sıcaklık ortalamaları da en yüksek yirmi beş dereceler civarında, yirmi altı dereceler civarında görülürken en düşük sıcaklıklar yedi derece gibi bir değere sahip arkadaşlar. Ve yağış her mevsim görülmektedir. Bu yüzden yağış rejimi düzenli, yağışsız bir ay yok. E tabi yağışa bağlı olarak akarsular da burada düzenli bir rejime sahiptir diyebiliriz arkadaşlar. Tabi yağış var, e, sıcaklık da orta derecede. Dolayısıyla bitki örtüsü de bu anlamda e, ılıman bitkiler, yani hem iğne yapraklılar hem de geniş yapraklılar karışık olarak buralarda görülebilir arkadaşlar. E, bunlar e, farklı özellikte oldukları için özellikle sonbahar aylarında rengarenk bir görüntü oluştururlar ılıman okyanusal iklimde. Toprak tipi kahverengi orman toprağı bu bölgelerin, özellikle bol miktarda yaprak toprağa karıştığı için e, humus bakımından zengin olan topraklardır ılıman okyanusal iklim toprakları. Yani verimli topraklardır diyebiliriz. Evlerde yapı malzemesi olarak da ahşap kullanılmaktadır arkadaşlar. Örneğin ülkemizde İşte Karadeniz bölgesinde olduğu gibi. Bitki türlerine örnek olarak işte kestaneyi verebiliriz. Bunun yanında e, ıhlamur gibi ağaçları örnek olarak verebiliriz. E, çeşitli çam türlerini örnekler verebiliriz. E, kızılcık e, gibi türleri yine örnek olarak verebiliriz. Akdeniz iklimi gibi maki türleri de görülebiliyor arkadaşlar. Bunlara da psödomaki deniliyor. Evet, ılıman okyanusal iklimi bu şekilde ifade ettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.